Ver emekleri.
Ergün Diler, Akdeniz. Haritayı karşımıza koyup bakın, ne oluyorsa etrafımızda oluyor, olacak da. Türkiye Avrupa'yı Orta Doğu'ya, Avrasya'yı Afrika'ya bağlayan tek ülke. Burada hesapları olanlar da bu nedenle kapımızın önünde. Hem Irak'tan çıkacak enerjinin yani gaz ve petrolün Akdeniz'le buluşması hem de Akdeniz'in yeraltı zenginliklerinin paylaşılması masada. Zaten son dönemde bizim paşaların Ege'deki adacıklar için hamle yapması, Yunan askerlerinin de cevap vermesi bunun sonucu. Doğu Akdeniz'de muazzam bir pasta var. Bu paylaştırılacak. Gerginlik Yunan'a yaramaz, saf dışı kalır. Bunu da Türkiye yapar. Belki de askeri yollarla yapar, bilinmez ama ekonomisi batan bir ülkenin her maceraya açık olduğu da gerçektir. Avrupa'yı dağıtan güç, Almanya'nın kontrol ettiği bir Yunanistan ve Kıbrıs'ın Rum'unu istemez. Zenginlikten pay almasın diye. Bu nedenle kayalıklar üzerinden başlayan tartışma artık bir Orta Doğu sorunu. Neyse, devam ederiz buradan. Şimdi Orta Doğu'ya geçelim. Film burada çekiliyor çünkü. Bizler çok önemli meseleyi bilmiyoruz. Türkiye merkezi düşündüğümüz için karşımızdaki oyun kurucuların aklından geçeni okuyamıyoruz. Özellikle büyük düşünen ve büyük fotoğrafı gören ekonomist yok bizde. Çıkmıyor. Bu eksik olunca bütün teşhisler arızalı hale geliyor. Parayı ıskalayan hiç kimse doğru şıkkı işaretleyemez. Net. Irak'ın bölünmesi, Arap Baharı, Suriye'nin parçalanması, Mısır'da iktidarın el değiştirmesi, Kaddafi'nin tasfiye edilmesi, hepsi Akdeniz'de bitecek olan problemin safhaları. Hem enerji, hem enerji yolları, hem de Avrupa kontrol edilmek isteniyor. Bu ortada, Türkiye'de kilit ülke. Açalım biraz. Anlamadığımız ve görmediğimiz kısma gelelim. Gizli bir masada Amerika, İngiltere el ele. Ne kadar, nereye kadar bilmiyoruz ama el ele. Geçenlerde Suudi Kralı 10 önemli atama yaptı. Gelenlerin 5'i Amerika'ya, 5'i de İngiltere'ye yakındı. Denge yani. Suriye, Irak, Suudi Arabistan, Yemen, Libya gibi ülkelerin bölünüp içinden 14 ülke çıkmasını isteyenler var. Bu planı Pentagon'la İngiltere yaptı. Ancak sorun Pentagon'dan çıktı. Buradaki ekip tek gücün kendileri olmasını istedi. Pentagon'un asıl sahipleri bu planın Arlington County, Virginia'da hazırlanmasını istedi. Buckingham da buna ses çıkarmadı.
Dengeleri ve etnik yapıyı bilen İngilizler 2020'de gücün kendilerine geçeceğini biliyordu. Bunu gördüler ve muazzam hamlelerle bölgede vazgeçilmez oldular. İlk aşamada Türkiye'de iktidarın değişmesi gerekiyordu. Gezi eylemleri bunun için başlatıldı. Halk hareketiyle iktidar değişecek, Türkiye kontrol edilir bir ülke olacak, ardından 14 ülkenin doğacağı operasyon başlayacaktı. Ama bu plan tutmadı. İktidar gitmedi. Aksine Türkiye o ayaklanma provasından sonra, yani Gezi'den sonra bölgede daha da iddialı olduğunu gösterdi. Bu da Obama yönetimini derinden sarstı. Bölgede Türkiye ile Amerika'nın fazla öne çıkmayan bir çatışması yaşandı. İçlerinden en çok dikkat çekeni Musul Konsolosluğundaki rehine operasyonuydu. 11 Haziran 2014 yılında Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu deaş tarafından basıldı. 49 kişi rehin alındı. Aslında çuval olayının bir benzeriydi. Ama herkes konuyu deaş üzerinden tartışıyordu. Gerçek bu değildi. 900 teröristle yapılan baskın sonucu Konsolos Öztürk Yılmaz'la birlikte 49 kişi alındı götürüldü. 20 Eylül 2014 sabahına kadar cevap alınamadı. Rehineler devamlı yer değiştiriyor, müdahale imkansız hale geliyordu. Unuttuğumuz şey arada Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin olmasıydı. Konsolosluğa gelenlerin içinde çok sayıda CIA görevlisi vardı. Verilen ilk emir 49 kişinin başlarının kesilmesiydi. Kesilen başlarla Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı önlenecekti. Belki kendi istediği isimlerin önü açılacaktı, bilemem ama yapmadılar. Dengelerin tamamen bozulacağını gördüler ve seçimlere müdahale etmeme kararı aldılar. Yoksa işler karışacaktı. Amerika Türkiye ile düşmanlığın kendilerine bir fayda getirmeyeceğini düşündü. Gördü de, çünkü Ankara çok haklı olarak başka açılımların peşinden koşuyordu. Washington hem Türkiye ile hem de İngiltere ve ailelerle uğraşmak zorunda kalıyordu. Amerika bölgede Barzani üzerinden oyun kurmak isterken Avrupalı güçler YPG'ye yakınlaşıyor, DAEŞ'in içine giriyordu. Ruslar da oradaydı zaten. Tüm bu karışık denklem içinde Pentagon asla ve kata askeri müdahalenin doğru olmadığı fikrini savunuyordu. Pentagon'un içinde de ciddi tartışma vardı. Tartışma diye not düştüğüm savaş. Bu anda Pentagon bölgeye müdahale edilmesinin önü açılmasın diye tam 16 istihbarat kurumuyla iç içe geçmiş çalışmakta. 11 Eylül benzeri bir operasyon sonucu bölgeye asker göndermek zorunda kalacaklarını biliyorlar. Şu an tek dertleri bunu önlemek. Önleyebilirler mi bilemem ama savaş bu. Her an yeni bir 11 Eylül olayı yaşayabiliriz. Pentagon gelirse ne yapar, sonra neler yaşanır, bu başka bir parantez. Ama kavga Amerikan askerini bölgeye çekmekle ilgili ve Pentagon'un içinde 14 ülkenin bölünmesine kadar gidecek olan yolun açılması için tek şart Trump'ın kraliçeyle kusursuz çalışması.
Orta Doğu'da Anglo-Amerikan askeri yol haritasının hayata geçmesi için bu şart. İşte bu dengede de sarsıntılar oluyor gibi. Trump çok sağlıklı yürümüyor. Dediği hiçbir şeyi yapmıyor, demediği her şeyi yapıyor. Nereye kadar gider bilinmez. Sınırımızın hemen aşağısı yeni dünya düzeninin görüleceği yer. Anlaşma olsa da imzaların izi burada görülecektir. Afrika'nın kuzeyi, Suriye'nin kuzeyi, Irak'ın kuzeyi ve Akdeniz enerji yolları ve enerji kontrol edilmek isteniyor. Ve sonucunda doğacak para. Bu kontrol Avrupa'nın sonu olacak. Bunu en iyi bilen Türkiye. Tam bunlar olurken kaza buya Rus savaş gemisi Karadeniz girişinde kargo gemisiyle çarpıştı ve battı. Kaza gibi görünse de batan Rus gemisi. Şaka gibi değil mi? Ama her ne olursa olsun Türkiye eskisi gibi yara almıyor. Mısır'ı da, Afganistan'ı da, Suriye'yi de, Irak'ı da içine alan bir satranç var. Akdeniz'de bitecek. Türkiye bu oyunun tam merkezinde. Yıkamayıp ayakta kalınca gelip bizimle anlaşmanın zeminini oluşturdular. Bu iş böyledir. Gitmez kalırsan patron olursun. Boyun eğer korkar geri çekilirsen tarihe kaybeden olarak yazılırsın. Türkiye kazanan olmak için elinden geleni yaptı ve yapıyor. Bunu görenler de ellerindeki kozları masaya süremiyor. Çok kişi hatırlamaz ama Çiller bölgede şimdi yapılanlara benzer hareket yapmak istedi. Ama 6 ay sonra koltuğu yoktu. Türkiye nereden nereye geldi? Kıbrıs yeni çekim merkezi olacak. Öncesinde de mücadelenin dengeler Akdeniz'e kayacak. Düğüm burada çözülecek. Zaten herkes bu nedenle gemilerin oraya yönlendiriyor. Çok hareketli günler yaşanacak. Ayak sesleri geliyor. İngilizler Ağratur ve Dikelya'ya, Amerikalılar İncirli'ye, Ruslar da Lazkiye'ye boşuna gelmedi anlaşılan. Bu üçgen dünyanın merkezi. Burayı ele geçiren imparatorluğunu ilan edecek. Hem gücü ele alacak hem rakiplerini bitirecek. Görünen o ki bizsiz yapamadılar. Sonuca biz tesir edeceğiz. Küçük bir dilimle yollayacaklarını sandıkları Türkiye koca bir pay alacak. Her an, her şeyin olabileceği bir zaman diliminden geçiyoruz. Şimdilik durum bu. Değişirse haberimiz olur. Okursunuz. Ergün Diler, Takvim. DerinDevletTürkiye.com.